Terazi burcu için bu hafta gökyüzünde hareketli enerjilerle dolu bir döneme adım atıyorsunuz. Güneşin Koç burcuna geçişiyle birlikte motivasyonunuz yükselecek ve kendinizi daha cesaretli hissedeceksiniz. Ayın Terazi burcuna ilerlemesi duygusal denge arayışınızı ön plana çıkaracak. Bu süreçte erkek teraziler ilişkilerinde daha kararlı ve romantik bir tutum sergilerken, kadın teraziler duygusal ihtiyaçlarını net bir şekilde ifade etme eğiliminde olacak. Aşk ve ilişkiler alanında Venüs'ün Balık burcunda seyahat etmesi duygusal derinliğinizi artırabilir. Partnerinizle daha derin bağlar kurmak ve romantizmi ön plana çıkarmak için uygun bir zaman dilimindesiniz. Mars'ın Yengeç burcundaki etkisi, duygusal hassasiyetinizi artırırken ilişkilerde daha anlayışlı ve şefkatli olmanıza yardımcı olacak. İş ve kariyer alanında Merkür'ün Balık burcundaki konumu, yaratıcı düşüncelerinizi iş hayatınıza yansıtmanızı destekleyecek. İşbirliklerinde daha empatik ve anlayışlı olmanız, başarılı projelerin kapılarını aralayabilir. Satürn'ün Balık burcundaki etkisi, iş disiplininizi artırarak sorumluluklarınızı daha ciddiye almanız gerektiğine işaret ediyor. Sağlık konusunda Neptün'ün Koç burcundaki konumu, ruhsal denge ve zindelik için yoga, meditasyon gibi pratiklere yönelmenizi öneriyor. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek, haftayı daha enerjik ve pozitif bir şekilde geçirmenizi sağlayacak. Finansal durumunuzda Plüton'un Kova burcundaki etkisi, maddi konularda derinlemesine analizler yapmanız gerektiğine işaret ediyor. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe yönelik tasarruflar yapmanız, mali açıdan daha güvenli bir konuma gelmenize yardımcı olacak. Tavsiyeler. Bu hafta duygusal dengeyi koruyarak hem ilişkilerinizde hem de iş hayatınızda daha başarılı ve huzurlu olabilirsiniz. Kendinize zaman ayırarak içsel dengenizi sağlamlaştırın ve hayatın keyfini çıkarın. Bu hafta Terazi burcu olarak hem duygusal hem de iş hayatınızda dengeyi yakalamak için önemli fırsatlar sunuyor. Venüs'ün etkisiyle ilişkilerde daha romantik ve anlayışlı olacak, iş hayatında ise yaratıcı düşüncelerinizle öne çıkacaksınız. Sağlığınıza özen göstererek, mali konularda da dikkatli adımlar atarak dengeli bir hafta geçirebilirsiniz. Unutmayın, her zorluk aslında bir fırsatın habercisidir. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.